Herkese iyi günler arkadaşlar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Sizler için yepyeni bir video hazırladım. Umarım beğenerek izlersiniz. Sen Çal Kapımı dizisinin sevilen ikilisi Kerem Bürsin ve Hande Erçel'in ilişkilerinde en azı kendileri kadar çok konuşulmaya devam ediyor. Bir süre ilişkilerini gizli yaşamaya tercih eden ikili artık sınırları tamamen aştılar. Anlaşılan hata paylaşımları her e, gizli kalan tüm detaylara son verdiler arkadaşlar. İki oyuncunun da e, eski sevgilileri çok kıskandıracak cinsten işte o paylaşımları herkesi şok haline getirdi. Hande Erçel ve Kerem Bürsin artık beraberler arkadaşlar. Şu, sürekli kendi Instagram hesaplarında paylaşımlar yapıyorlar güzel oyuncularımız. Ben de anında sizlerle paylaşmak istiyorum. Umarım beğenerek sona kadar izliyorsunuzdur. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.